Merhaba arkadaşlar, üniversitelerin eğitim modelleriyle ilgili açıklamalar gelmeye devam ediyor. Bizler de anında sizlere bilgilendirme yapmaya çalışıyoruz. Kanalımıza aboneyseniz, bildirimleri aktifleştirdiyseniz bu tür içeriklerden anında haberdar olacaksınız. Arkadaşlar, duyuruya geçmeden önce şu noktaya dikkat çekmek istiyorum. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı ile üniversitelerin yapmış olduğu açıklamalar arasında farklılık olacaktır. Çünkü üniversitelerimiz yüksek öğretim kurumlarına bağlıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamalar üniversite öğrencilerini kapsamamaktadır. Bu ayrımı lütfen gözden kaçırmayın. Üniversite okuyan öğrencilerimiz Milli Eğitim Bakanlığı'nın değil, Yükseköğretim Kurumu'nun duyurularını takip etmeleri gerekiyor. Şimdi duyurumuza baktığımız zaman Okan Üniversitesi bahar döneminde derslerin bir Mart iki bin yirmi bir tarihinde yüz yüze başlamasını planlamaktadır. Akademik takvime baktığımızda bahar dönemi sekiz Şubat'ta başlayacaktı. Fakat Senato'nun almış olduğu karara göre bir Mart iki bin yirmi bir tarihinde yüz yüze eğitime başlaması planlanmaktadır. Yapılan açıklamamız bu yöndeydi arkadaşlar. Üniversitelerden duyurular geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.